Psikolog Julian Kaminski, insanların kurtlar ve köpeklerle yüz yüze 2 dakika boyunca birbirlerine bakarak vakit geçirmelerini sağladıkları bir deneyde köpeklerin kaşlarını devamlı yukarı kaldırarak kendilerini bu durumdan kurtarmaları için insanlara mesajlar verdiklerini keşfetti. Deneyde kurtların bu durumdan rahatsız olup kendileri çıkmaya çalıştıkları görülürken köpeklerin insanları manipüle ederek onları kullanmaya çalıştıkları fark edilmiş. Bu evrimin manipüle edilen insanların bilinçsiz bir şekilde kendini üzgün veya yardıma muhtaç köpek yavrularını seçtiğini ve devamlı olarak onları çiftleştirip bu yeteneği en iyi uygulayan köpekleri üretmesiyle gerçekleştiğini gösteriyor. Böylece köpekler arasında kaşlarını en iyi oynatarak insanları manipüle edenler karnını doyurdu, sıcak bir yuva ve üreme imkanı yakaladı. Bunu yapamayanlar elenirken duygu sömürüsünü en iyi kullananlar bu yeteneği çocuklarına da aktarmayı başardı. Bazı evrimci psikologlar ise köpeklerin bu çocuksu görünümü üzgün rolü yapan insanlardan ve çocuklarından öğrendiğini, bu davranışa onları taklit ederek başladıklarını